6-2 ilk sette. Skor. Yan karşılık verdi Nilay. Kısa pasla bıraktı. Burada da sayı var. Bravo. Yan kenara geldi Eda Erdem. Oyuna dahil oluyor Kamil Söz tarafından.
Söylediğim uyumlar bunlar işte. Bunların antrenmanı yapılmalı. Yani bu topu normalde biraz daha elinin altında bulmalı Okunevskaya. O topu kırar yani.
Okunevska serviste. Set sayısı Sarı Melekler için. Okunevska kullandı. Van'dan sekti. Bu top çıkacak mı, olmadı. İlk set 25-10'la Fenerbahçe'nin oluyor sevgili voleybol severler. Aranın ardından iki sete yeniden birlikte olacağız. Mina'nın servisi Nihan karşılık verdi. Şimdi Okunevska ortada hücumda smaçla bitirdi.
İşte söylemek istediğim bu. Bir önceki pozisyon hani parmaklarının ucuna çarptı Okunevskaya'nın. Hani ben dedim ya topu kırar atsa işte, işte bu <laughs> yani, tamam mı? Beklediğim.
Servis kullanıldı. Ardından Okunevska smaça kalktı ve sayı kazandırıyor. Fenerbahçe'ye bakın işte Nilay'ın pası.
Nilay böyle açık gelen topları ortaya
Şimdi servis kullanıldı. Çapraza doğru kim manşetteydi? Nilay bıraktı Paolo'ya ama pek de istediği gibi bir pas olmadı bu. Şimdi bir avantaj topu. Bloktan sekti Nihan. Nilay kısa pas Okunevska. Ortadan hücumda Okunevska. Farkı 6'ya çıkartan isim oldu. 12-6.
antrenman olarak kullanılmalı dememin sebebi bu. Bak Okunevskaya ile
Eda servis kullandı. Banttan sekti. Şimdi filönü mücadelesi. Çok iyi Okunevska. Çok iyi gördü. Harika bir zamanlama. 21-15.
Eda'nın servis kaçırmaması halinde bu pozisyonda bitebilir.
Üçüncü set devam ediyor. File önünde Okunevska. Teknik molanın ardından Fenerbahçe'nin sayısı 17-6. Fark 11. 2-0'lık set skoru şu an itibarıyla ve bu arada hatırlatalım. Merve de süre alıyor Kamil Söz tarafından.